Herkese merhaba. Revit eğitim derslerinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde projemiz için duvarları oluşturmuştuk. Daha sonra duvarlarla kolon, kiriş ve döşeme birleşim yerlerinde bazı hatalar gördük ve şimdi bu dersimizde join komutunu daha detaylı bir şekilde kullanarak buradaki hataları gidereceğiz ve daha temiz birleşim noktaları oluşturacağız. Şimdi giriş kat planını açıyorum ve bir tane kolona yaklaşıyorum. Burada gördüğünüz gibi birleşim detaylarında bazı sıkıntılar var. Modify sekmesi altında join komutunu çalıştırdım ve öncelikli olarak kolonu seçiyorum. Daha sonra da duvarımı seçiyorum. Gördüğünüz gibi kolondan duvarımı çıkardım. İsterseniz bu işlemi tam tersi halinde de yapabilirsiniz. Tekrar join komutuna geliyorum. Buradaki sekmeleri genişlettiğimde aşağıda switch join order komutunu çalıştırıyorum. Öncelikle kolona tıklıyorum. Ardından da duvarı seçtiğim zaman bu sefer de işlemi tam tersi bir şekilde gerçekleştirdi. Duvardan kolonu çıkardı. Fakat böyle bir birleşim detayı mümkün değil. Bu sebeple Ctrl Z ile geri alıyorum ve doğru olan birleşim detayını oluşturuyorum. Aynı işlemi yukarıdaki kolon için de yapabilirim. Join komutuna geliyorum. Tekrar çalıştırdım ve aynı işlemi diğer duvar için tamamladım. İsterseniz join işlemini geri de alabilirsiniz. Tekrar join komutuna geliyorum ve sekmeleri genişlettiğimde unjoin geometry komutunu seçiyorum. Ve buradaki kolona tıkladığım zaman gördüğünüz gibi şu an kolonu seçiyorum. Tekrar duvarlarla kolonu birbirinden çıkardı ve eski haline getirdi. Burada join işlemine başlayabilirim. Öncelikle döşemeyi seçmek istiyorum. Buradaki döşemeyi join komutunu çalıştırıyorum ve tab tuşunu faydalanarak döşemeyi seçeceğim. Fakat döşemeyi, ortadaki döşemeyi rahat bir şekilde seçim yapamıyorum. Çünkü dışarıda oluşturduğumuz ikinci döşeme buna engel oluyor. Bu sebeple şöyle bir şey yapabilirim. Buradaki dışarıdaki döşemeyi seçiyorum. Aşağı taraftaki gözlük ikonuna, yani Temporary Hide and Isolate sekmesine geliyorum. Ve buradaki elemanı Hide Element ile gizledim. Şimdi tekrar join komutunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi içerideki döşemeyi seçmem daha kolay oldu. Daha sonraki işlemlerim tamamlandığında tekrar buradaki Temporary Hide and Isolate sekmesine gelip Reset sekmesine tıkladığım zaman dışarıdaki döşeme yerine gelecektir. Join işlemini tekrar çalıştırıyorum. Yukarıda Multiply Join sekmesine tıklıyorum ve Tab tuşundan faydalanarak döşemeyi daha rahat bir şekilde seçtim ve sağ taraftan tüm duvarlarımı seçiyorum. OK'ye tıkladığımda tüm duvarlarla döşemeleri birbirinden çıkardı. Buradaki döşemeyi de seçiyorum. Tab tuşuna basarak döşemeyi seçtim. Ve döşemeyi de gizliyorum. Hide Element sekmesine tıklayarak döşemeyi gizledim. Gördüğünüz gibi 3 boyutlu görünüşteki birleşim detaylarını şimdi tek tek temizleyeceğim.
Evet, join işlemini neredeyse tamamladık ama şurada bir hata görüyorum. Buradaki hatayı düzeltmek için buradaki kolona unjoin işlemi uygulayacağım. Yukarıda join komutunun sekmelerini genişletip unjoin'i seçiyorum. Ve tab yardımıyla evet buradaki kolona unjoin işlemini uyguladım. Ve tekrar join işlemini gerçekleştireceğim. Hemen birinci kata geliyorum. Ve buradaki kolonu buluyorum. Join komutunu kullanarak duvarları çıkardım. Daha sonra kesit çizgimi buraya getiriyorum ve bir kontrol yapacağım kesit çizgisiyle. Evet, burada kolonla döşeme arasında join işlemi uyguluyorum ama şu an ters bir detay oluştu. Tekrar switch join order komutunu kullanarak evet buradaki işlemi düzelttim. 3 boyutlu görünüşe geliyorum. Daha temiz bir görünüş oldu. Son olarak da tekrar join komutunu çalıştırıp kolonu seçiyorum ve buradaki döşemeleri seçerek buradaki çizgileri de kaldırıyorum. Kesiti de kontrol etmişken buradaki başka join işlemlerini de düzeltiyorum.
Burası için de Join Switch Order işlemini uygulayacağım ve daha düzgün bir birleşim detayı elde ettik. Devam ediyorum burayı kontrol etmeye. Gene Join Switch Order işlemini kullanacağım. Buradaki döşeme ile buradaki kolonu düzeltiyorum. Burası için de yine aynı işlemi gerçekleştireceğiz. Buradaki döşemenin tamamını seçiyorum. Buradaki kolonu seçiyorum. Ve buradaki kolonu da evet, buradaki işlemi de tamamladık. Yukarısı için de aynı işlemi yapalım.
Join işleminin son olarak şu özelliğinden de bahsetmek istiyorum. Az önceki yaptığımız işlemlerde iki farklı yapı elemanını birbiriyle arasındaki ilişkiyi düzenlemiştik. Aynı yapı elemanları için de bunu kullanabilirsiniz. Mesela dış cephede görmüş olduğunuz gibi iki tane duvar var. Birincisi giriş kat için, diğeri de birinci kat için. Mesela buradaki çizgiyi yok etmek için de join işlemini kullanabilirsiniz. Join işlemini çalıştırıyorum ve alttaki duvarı seçiyorum. Ardından üst duvarı seçtiğim zaman gördüğünüz gibi daha bütün bir görünüş elde ettik. Bu işlemi tek tek tüm duvarlar için uygulayarak cephede bütünlük sağlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi buradaki duvarları da birleştirdim. İzlediğiniz üzere join işlemini tüm yapı elemanları için tek tek denedik, uyguladık. Buradaki temizleme işlemini yaparken hem join işleminden, join switch order'dan veya unjoin'den de faydalandık. Bazen yaptığımız unjoin işleminde bozulmalar meydana geldi. Bunu tekrar düzeltmek zorunda kaldık. Biraz zahmetli bir uygulama oldu fakat sizin de gördüğünüz gibi projenin temiz bir hale gelmesi için ne kadar önemli ve ne kadar dikkat etmemiz gereken bir konu olduğunu siz de izleyerek deneyimlediniz. Pekala, az önce yapmış olduğumuz işlemlerin hızlı ve pratik bir yöntemi var mı? Elbette ki var. Fakat bu yöntem için bir miktar Revit Dynamo'yu kullanmamız gerekiyor. Dynamo'da bir yazılım oluşturup buradaki işlemleri tüm yapı elemanları için hızlı bir şekilde uygulayabiliriz. Bu konuyu da YouTube kanalımda sizlerle paylaştım. İsterseniz o videoyu da izleyip nasıl Revit ve Dynamo'yu kullanarak join işlemini tüm yapı elemanları için tek bir tuşla yapabileceğinizi izleyip öğrenebilirsiniz. Fakat az önceki yaptığımız işlemler uzun da bir işlem olsa da Revit'i kullanımda pratiklik kazanmak için ilk başlarda bu işlemi ben tavsiye ediyorum. Daha ilerleyen süreçlerde çizimde bir miktar daha kendimizi geliştirdikten sonra ikinci yöntemi, yani YouTube kanalındaki yöntemini tavsiye ederim. Bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız ve bir sonraki dersimizde giriş katta terasa doğru bakan bir giydirme cephe oluşturacağız. Tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.